Hepinize merhabalar arkadaşlar, Geek Loop kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere San Diego Comic Con'da paylaşılan Marvel'ın dördüncü faz film ve dizileri hakkında konuşacağım. İyi seyirler. Bildiğiniz üzere birkaç gündür Comic Con devam ediyor ve Marvel paneli ise ülkemizin saatine göre gece üçte başladı. Ve ardından birçok film ve dizi adı ve tarihleri paylaşıldı. Hadi hep beraber bunlara bir göz atalım. Duyurulan ilk film geçenlerde sızıntısı da yapılan Black Widow filmi oldu. Filmde tabii ki Scarlett Johansson ve Stranger Things dizisinden tanıdığımız David Harbour yer alacak ve bir Mayıs iki bin yirmide vizyona girecek. Bu film Kaptan Amerika Civil War sonrasını ve Budapeşte'de yaşanan olayları içerecek. Ayrıca filmin kötüsünün Taskmaster olacağı ise onaylanmış oldu. Bence Budapeşte olaylarına girilirse burada Hawkeye'yi görme olasılığımız yüksek. Sırada duyurulan yapım ise bir dizi ve bu dizinin adı The Falcon and the Winter Soldier. Dizi iki bin yirmi sonbaharında Disney Plus'ta yayınlanacak ve bildiğiniz üzere M C U ile bağlantılı olacak. Sırada Eternals filmi var. Filmde Angelina Jolie ve Game of Thrones, Bodyguard gibi dizilerden tanıdığımız Richard Madden yer alacak. Film altı Kasım iki bin yirmide vizyona girecek. Faz dörtte ilk defa tanışacağımız Shang-Chi karakterinin filmi de duyuruldu. Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings filmi on iki Şubat iki bin yirmi birde vizyona girecek. Sırada yine bir Disney Plus dizisi var. WandaVision. Dizi bahar iki bin yirmi birde yayınlanacak. Ben burada Wanda karakterinin karanlık yönüne odaklanacaklarını düşünüyorum ve sıradaki film ile mutlaka bağlantılı olacaktır. Sıradaki filmimiz ise Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Bu filmde Wanda karakterini canlandıran Elizabeth Olsen da bulunmakta ve filmin kötüsü ise Nightmare olacak. Film yedi Mayıs iki bin yirmi birde vizyona girecek. Sırada benim en çok merak ettiğim Loki dizisi var. Dizi bence Loki'nin Tesseract'ı alıp kaçmasını işleyecek olabilir. Dizi bahar iki bin yirmi birde Disney Plus'ta. Şimdi ise sırada M C U evreninde geçecek olan ilk animasyon dizisi var. What If. Dizi yaz iki bin yirmi birde Disney Plus'ta yayınlanacak. Sırada yine merakla beklediğim Hawkeye dizisi var. Bu dizide çizgi romanlarda bir diğer Hawkeye olan Kate Bishop karakteri de yer alacak. Dizi sonbahar iki bin yirmi birde yayınlanacak. Ve sırada geçen haftalarda ortalığı karıştıran Thor dört filmi var. Filmin adı ise Thor Love and Thunder. Filmde Natalie Portman ve Tessa Thompson yer alacak. Acaba bir Thor aşk hikayesi mi izleyeceğiz diye düşündürüyor. Film beş Kasım iki bin yirmi birde vizyona girecek. Tarihleri yayınlanan yapımlar bu kadar. Bunlar dışında Blade filmini yapacaklarını söylediler ve Oscar'lı Green Book filminden tanıdığımız Mahershala Ali Blade rolünü istediğini söylemiş.
Marvel ayrıca Fantastic dört, X-Men, Kaptan Marvel iki ve Black Panther iki gibi filmleri Faz dört için geliştirmekte olduklarını da söylediler. Bayağı hareketli geçen Comic Con'da sadece Marvel yoktu tabi. Ama bu videoda buna değinemeyeceğim. Bayağı bir yapım var ve bunlar sadece iki bin yirmi bire kadar olacak şeyler. Ben Faz dört için heyecanlıyım. Sizin de görüşlerinizi, düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Size elimden geldiğince tamamını aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.